Yayınlarda oyun oynamayı düşünüyor musun? Valla bakayım. Slither nokta i o son bir patlar mı? <laughs> Çok dandik bir oyun ya. Allah'ım yarabbim. Ama sarıyor mu? Şimdi sarmıyor da değil. Bir oynayayım da. Sadece Enes. Hadi bakalım. Play. Kasmasa çok güzel oyun ya. <clears throat> Şunu da bir kere birinci olamadım biliyor musunuz? Bilmeyenler için anlatayım. Büyük yılan küçük yılanı yer. Bu kadar. Yo, burada küçük yılan da büyük yılanı yiyebiliyor. Evet. Aha. Bakın şimdi bak. Burada relax olmak lazım. Tamam, bu oyunun temel kuralı bu arkadaşlar. Bak büyüdük. Allah belanı versin. Evet. Şimdi bak ben burada kendi içimde dönüp duruyorum. Tamam mı? Hop ben şunu yedim. Ben şunu yedim. Şunları da yedim. Ve ben köşeye sıkıştım. Oo. Oğlum burası ne oldu böyle? Beni birisi saracak. Birisi ölse de rahatlasak ya. Yalnız bayağı büyüdüm lan. <laughs> E, bayağı büyümüş halim bu arkadaşlar. Aha. <gasps> Çok iyi. Çok iyi. Enes Batur'a bağladım ya. <laughs> Oğlum bayağı büyüğüm lan. Kaçıncıyım ki? Düşünsene facecam'ı açmamış. Yok yok açmış. Açtım ya değil mi? Ondan çok korkuyorum. Çünkü şu an Discord'da da değilim. Beni uyaracak kimse olmaz. Aa! Çok iyiydim ya. Canlı yayın yüzünden gittim. Çok iyiydim ya. Oğlum çok iyiydim lan.